Sallanma bir ibadet değil. Hoş bir şey de değil. Çünkü biz e, sağda solda bazen görüyoruz. Yahudiler e, dini metinlerini sallanarak okurlar. Onlarda sallanma o metni okumanın bir e, parçası olarak herhalde görülüyor. Onlara benzememek için de sallanmak doğru değil. E, fakat gayri iradi olarak, yani şimdi e, yirmi dört saat Kur'an-ı Kerim'le meşgulsünüz ve ezberliyorsunuz. Oturduğunuz yerdesiniz. Burada Kur'an'ı okumanın bir parçası değil de hep oturağınızın üzerine ağırlık vermeniz bir müddet sonra e, ağrılara da sebep olabiliyor. Onun için sallanıyorsunuz ki efendim e, oturağın üzerine ağırlık basmasın diye sağa sola. Çünkü e, Cenab-ı Allah işte biliyorsunuz Kehf eshabını üç yüz küsür sene uyutmuş mağarada ama bir sağlarına dönmüşler, bir sollarına dönmüşler. Çünkü aynı noktada yatarlarsa zaman içerisinde e, yatak yarası denilen işte bu yatalak hastalarda meydana gelen şeyler meydana geliyor. Üzerine yattığınız taraf havasız kaldığı için, oksijensiz kaldığı için orada efendim yaralar meydana çıkıyor. Hafızlık yaparken de hiç oturduğunuz yerden kıpırdamazsanız, iki üç saat orada kalırsanız kan deveranı zorlanıyor ve rahatsız ediyor sizi. Onun için ister istemez gayri ihtiyari olarak sallanırlar. Ama bu sallanma Kur'an okumanın bir parçası olarak sallanmazlar. O oturmanın gereği olarak sallarlar. İstersen öne arkaya doğru sallan, istersen sağa sola doğru sallan. Dolayısıyla buna takılmamak lazım. Efendim bazıları bunu işte bunlar Yahudilerin adetleri, bunu yapmanız doğru değil. E çocuk böyle kasarak da okuyamaz ki. Yani buna takılmamak lazım. Takınılması, düşünülmesi, üzerinde durulması gereken nokta şudur. Ne olursa olsun, mesela hafızlık yapan kardeşlerime özellikle şunu tavsiye ediyorum ben. Kur'an-ı Kerim çalışmaya başlamadan önce Ya Rabbi niyet eyledim senin Kur'an'ını okumaya, bunu bana kolay kıl, ezberlememi bana kolaylaştır, okuduklarımla amel etmemi bana nasip eyle. Ya Rabbi okuduğumdan hasıl olan sevabı öncelikle Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, bütün peygamberane izam hadaratına, bir cümle geçmişlerimize, anamın, babamın, dedemin, hocalarımın, vefat edenlerimizin ruhlarına hediye edilmek üzere niyet eyledim ya Rabbi diyerek o şuurla okumaya başlasın. Yani lalet tayin bir metin ezberlemiyoruz biz. Allah'ın kelamını ezberliyoruz. Okuduğumuz her harfin on sevabı olduğunu söylüyor Cenab-ı Peygamber Efendimiz. Peşinden de diyor ki elif, lam, mim bir harf değildir diyor. Elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir. Dolayısıyla elif, lam, mim diyen otuz sevap alır diyor. Düşünsenize bir hafız efendinin topladığı sevabı. Onun için hafızlık gibi bir nimet yok. Hafızlık gibi bir zenginlik yok. Efendim dünyanın yarısı onunmuş. Bırak dünyayı, bütün evren bir adamın olsa bir hafız efendinin servetini yakalayamaz. Çünkü bir sevap ne demek biliyor musunuz? Bir sevap demek dünya ölçüleriyle Uhud dağı kadar altın demek.
Yani bu adam bir harfe bir sevap, on sevap alıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de kaç harf olduğunu hesap etmişler. Bunun onla çarpıldığını ve bu sayının da Uhud Dağı kadar altın olduğunu düşündüğünüzde bu servete muadil olabilecek, denk gelebilecek ne olabilir? Yani dünyanın yarısı bir adamınmış da, zenginmiş de, bilmem neymiş de vesaire vesaire. Onun için demişler ki kendisine Kur'an verildiği halde yahu ezberle uğraşacağımıza şu adam gibi biz de zengin olsaydık diye biri aklından geçirecek olsa Allah muhafaza etsin, Allah'ın verdiği nimete nankörlük etmiş olur. Yani ben böyle tercüme edeyim de bazıları dinden imandan çıkar diye de tercüme etmişler. Allah seni yeryüzünün en zengini kılmış. Sen adam çöpçü diye, çöplükte e, şey topluyor diye onu zengin görüyorsun kendinden. Allah muhafaza etsin.